Ne? Kenny biraz çabuk ye lütfen. Sabah erken kalkacaksın.
Sette olman lazım değil mi?
Evet. Ne oldu?
Ben küçük bir rol alacağını sanıyordum. Ama orada işim biraz fazla uzamaya başladı.
Kenny ne saçmalıyorsun?
Yeter. Sorun da bu zaten. Senin gözünde ben aptalın tekiyim. Deepali, sessiz sedasız duruyorum diye sakın hiçbir şeyin farkında olmadığımı sanma. Sen ve o RK. Bak bana. Ben her şeyi gördüm.
Ne? Ne diyorsun sen? Ne gördün? Sandığın gibi bir şey yok.
Öyle mi? Sandığım gibi değilse telefonunda neden ona ait olan 403 fotoğraf var? Benim şöyle küçücük tek bir fotoğrafım bile yok. Ama onun bir sürü. Vay canına.
Telefonumu mu kurcaladın? Beni gizli gizli takip mi ediyorsun?
Ne var? Karımın telefona bakma hakkım yok mu? Kiminkine bakayım? Şoförünkine mi?
Sen...
Anne!
Annen duymaz, şu anda çok meşgul.
Arkey. Arkey. Karımın sette işi ne zaman bitecek?
Sorularınız için lütfen danışmayı arayınız. Burası ne yazık ki danışma bölümü değil. Sorularınızı kabul edemeyiz maalesef.
Böyle dalga geçmek zorunda mısın? Basit bir cevap vermekten aciz misin?
Yine onu rahat bıraksana, kahvaltı ediyor.
Bu ne sıkı dostluk böyle?
Doğru. Biliyor musun Kenny, aslında bunlar sana gayet güzel yakışan replikler. Hı?
Ne oluyor sana Kenny? Ha? Neden sofraya bizimle birlikte oturmadın? Yemekler neden burada böyle sürünüyor?
Neden soruyorsun? Yemekleri bana sen yollamadın. Deepali, senin umrunda bile olmadığımı biliyorum. Bu yemekleri annem yapıp yolladı değil mi?
Haklısın. Umrumda değilsin.
Ne dediğini çok iyi duydum.
Ne yapmamı istiyorsun söyle. Ha? Ne istiyorsun? Çocuk musun sen? Yemeğini sana ben mi yedireceğim?
Sen karımsın benim. En azından böyle davran. Arkey'in karısı değilsin ama nedense onunla...
Kenny yeter, kapa çeneni.
Neden susacağım? Sen kapat çeneni.
Geçen gün odada yaptığın her şeyi gördüm. Hepsini.
Evet Kenny. Kabul ediyorum. Gördüğün her şey doğruydu, yaptım. Ama o gün Arkey'in morali iyi değildi. Bana sarıldı, rahatlamak istedi. Bunda ne kötülük var anlamıyorum.
Öyle mi? Demek morali bozukmuş. Benim karıma sarılınca rahatlıyormuş, öyle mi? He? Sana sarılmak bedava mı? Önüne gelen herkes rahatça sarılabiliyor mu? Bir tür sosyal hizmet mi bu? Hem onun kendi karısı yok mu? Gitsin karısına sarılsın.
Arkey karısından nefret ediyor. Tamam mı? Onlar birbirlerini hiç sevmediler. Hiçbir zaman bir çift olmadılar. O karısından nefret ediyor.
Bir dakika. O Arkey'in karısı. Nefret bile etse. Arkey iyi ya da iyi değil. Bundan sana ne? Onların ne yaşadığı seni niye ilgilendiriyor ki? Deepali söyler misin ne oluyor? Senin derdin nedir? Beni dinle. Daha önceden Arkey ile ikinizin arasında bir şeyler mi oldu yoksa?
Evet. İlişkimiz vardı. Ama gerçek şu ki ben şu anda senin karınım. Sonuçta seninle evlendim.
Evet. Benimle evlendin. Benim karım oldun. O yüzden de günde 4 kez, 4 kez aynanın karşısına geç ve bunu söyle. Anladın mı? Benim karım olduğunu söyle.
Bu zaten benim sürekli aklımda. Bu özgüvensiz tavırları bir kenara bırak ve yemeğini ye, tamam mı? Yeter artık.
Yemek falan istemiyorum.
Yeme o zaman. İstediğin yere çek git. Umurumda değil.